Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Opel Astra F kasa araçlarda radyatör petek söküm, montaj ve temizleme işlemini gerçekleştireceğiz. Ama onun öncesinde soğutma sistemlerimizden olan radyatör peteklerimiz hakkında kısa bir not düşmek istiyorum. Araçlarımızda yanlış radyatör petek seçimi veya yanlış sıvı kullanımı sebebiyle radyatör peteklerimiz görevlerini sağlıklı bir şekilde gerçekleştiremeyecektir. Bundan mütevellit soğutmada gecikmeler ve süresinden önce deformasyona uğramalar, yani içsel çürümeler söz konusu olacaktır. Bu sebeple araçlarınızın radyatör peteklerine 6 aydan aşağı olmamak kaydıyla senede bir gün, bakın arkadaşlar, senede bir gün radyatör peteklerinizin temizliğini mutlaka yapalım veya yaptıralım arkadaşlar. Radyatör peteklerimizin temizliğinin yapılması motorunuzun ömrüne de çok daha iyi olacaktır diyerekten lafı fazla uzatmıyoruz. Çalsın davullar, oynasın kızlar diyor. Videomuza geçiyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, radyatör petek sökümü için bize gerekli olan 4 parçayı sizlere sayacağım. 1. Düz tornavida. Takım çantamızda olmazsa olmazımız zaten. 2. 8 numara lokma tornavida. 3. 10 numara anahtar arkadaşlar. Ve son olarak da şu görmüş olduğunuz kelpeten yardımıyla radyatör peteğimizin sökümünü gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Radyatör peteğimiz görmüş olduğunuz gibi motorun ön kısmında ön kaportaya tutturulmuş bir şekilde duran parçamız arkadaşlar. Radyatör peteğimiz altta iki ayak üzerinde duran, üstten ise bir, iki tane kulak yardımıyla kaportaya civata yardımıyla montajlanmış bir parçadır. Bunun üzerinde ise şu görmüş olduğunuz radyatör fanımız, radyatör soğutma fanımız mevcuttur. Radyatör peteğimizin yine üzerindeki ayaklar üzerinde duran iki tane, bir, iki tane civatayla da radyatör peteğine tutturulmuş bir parçadır. Şimdi bu S hortumu çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu motor termostata bağlı olan kısımda arkadaşlar sıkmalı olan vidalı kelepçeyle sıkılmış. Onu çıkardık. 8 numara lokmayla, lokma tornavidayla. Bu kısımda ise radyatöre bağlı olan yerde ise fabrikanın kullanmış olduğu orijinal kelepçesi var arkadaşlar. Onu da kelpeten yardımıyla çıkartacağım. Size kelpeten dedim arkadaşlar. Pense yardımıyla da aslına bakarsanız çıkar ama kelpeten bu orijinal olan Kelepçeleri çıkarmakta çok daha kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Kelepçeyi çıkartırken bunların ağzı küçük kaldığı için sıkma konusunda bazen problemler ya da atmalar olabiliyor. Eğer kelpeten yoksa penseyle tabii ki çıkarabilirsiniz. Ama profesyoneller için gördüğünüz gibi arkadaşlar ağzı tam uyuşuyor. Kelpeten öneriyorum. Şu şekilde bakın, gördünüz mü? Anında zaten kendini bırakıyor. Şu şekilde S hortumunu çıkardık. Daha sonrasında arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu sekonder aşağıdan gelen sekonder pompasından gelen sekonder hava valfine bağlı olmuş olan bu hortumun kelepçesini de çıkartacağız. Onu da şu şekilde çıkarttık arkadaşlar. Şu hortumu tutan kolun şöyle bıraktırıyoruz. Şu hortumu da rahat çalışmamız için şuralara taktık. Şimdi arkadaşlar 10 numara anahtarla bu sekonder hava pompasından gelen hortumun tutan kolunu çıkartacağız. Bunu çıkardık. Daha sonra arkadaşlar buradan motora giren su hortumunun çıkarımını yapacağız. Yine dediğim gibi onun da fabrikasyon olan kelepçesini kelpeten yardımıyla şu şekilde sıkarak çok basit bir şekilde çıkartıyoruz. Tamam. Onu da çıkardık arkadaşlar. Şimdi şu hava emiş hortumunu da valfin çıkartalım. Yani gözümüzün önü açılsın arkadaşlar. Herhangi bir yere takılmasın. Şimdi sırada ne var arkadaşlar? Şimdi sırada şu soğutma fanının soketini çıkartacağız. O soğutma fanının soketini, elektriğini kestik arkadaşlar. O gitti. Daha sonrasında yine bahsettiğim gibi şu görmüş olduğunuz soğutma fanıydı radyatörün ve radyatörün üzerindeydi. Bunun iki tane, 1 ve 2. İki tane civatası vardı. Onları sökeceğiz arkadaşlar. Ve sağdaki yine Evet. Şimdi üstteki civataların söküm işlemi bitti. Şimdi şu şekilde bakın arkadaşlar. Zaten iki ayak üstünde tutturulmuş, oraya oturtulmuş bir vaziyetteydi. İki tane bu üstten civatayla radyatör peteğimize tutturulmuş bu zaten radyatör fanımız. Bunu bu şekilde civataları çıkardıktan sonra şu şekilde arkadaşlar bakın. Çok basit bir şekilde. Hatta şunu takılmaması adına yağ seviye çubuğunu da çıkartayım şu şekilde. Bakın. Yani şu görmüş olduğunuz radyatör fanını çıkardık arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar yine şu radyatör tahliye hortumu var. Genleşme kabına giden. Onu da bırakıyoruz arkadaşlar. Onu da boşa düşürüyoruz. Şu şekilde. Heh. Evet arkadaşlar, bu da çıktı. Daha sonra şurada yine müşürümüz var. Fan müşürümüz var arkadaşlar burada. Onu çıkartacağız. Bir tornavida yardımıyla şu soketin çengeli var arkadaşlar. Tutması için, gevşememesi için. Onu ayıraraktan onu da çıkardık. Soketimizi de, müşürün soketini de çıkardık arkadaşlar. Şimdi ne kaldı arkadaşlar? Şimdi üstteki iki kulağın civatası kaldı. Onu da çıkartıyoruz. Evet. Sağ kulak sökümü bitti. Şimdi sırada sol kulak. Evet. Buradaki sol kulağı da çıkardık. Arkadaşlar şöyle bir baktığımızda radyatör peteğimize bağlı ne hortum ne müşür, hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Kaldırılıp çıkartılarak söküm işlemini bitireceğiz arkadaşlar. Bakın sağ ve soldan dikkatlice tutarak arkadaşlar. Bakın. Yani sanki oraya böyle oturtulmuş gibi. Bir yerde bir eksiklik var. O da ne arkadaşlar? Klimalı olduğu için aracımız ikinci fan müşürü. Yani ikinci kademe fan müşürü olan alttaki müşürün soketini çekmeyi unuttuk arkadaşlar. Onu nasıl yapacağız? Onu nasıl yapacağız? Onu da size göstermiş olayım arkadaşlar. Evet. Şu şekilde.
Evet, şuradan yine çengeli var arkadaşlar. Bu çengeli arkadaşlar dikkatlice, o çengeli kırarsak bağlantı hususunda, temassızlık hususunda problemler yaşarız. Onu da çıkardıktan sonra artık bağlı olan bir şey kalmadı sanırsam. Bu şekilde. Bu şekilde değerli arkadaşlar, radyatör peteğimizin söküm işlemini burada bitirmiş oluyoruz. Şimdi isterseniz radyatör peteğimizin temizleme işlemine geçelim. Şimdi arkadaşlar, çıkarmış olduğumuz radyatör peteğimizi bir hortum vasıtasıyla güzel bir şekilde içini dışını yıkayarak tabiri caizse temizleyerek geri montaj işlemine geçeceğiz. Şimdi temizleme işleminde arkadaşlar içinde bulunan bu kalıntıları falan tamamen boşaltacağız. Mesela size örnek olarak gösterecek olursam. Bakın. İyi bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kıpkırmızı su akıyor. İçerisinde kalıntılar pasa neden oluyor. Yani motor içerisinde devir daim su döngüsü yaptıkça ve motorun o sıcak ve metale değme etkisiyle beraberinde o kızarıklıklar pasa dönüşüyor ve bu şekilde de komple bir soğutma sisteminde paslı su olarak döngü sağlanıyor arkadaşlar. Biz bunu şimdi nasıl temizleyeceğiz arkadaşlar peteğimizi? Şu şekilde içerisine açtığımız hortumu içerisine takıyoruz. İçi güzel bir suyla doluyor arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar, kızarık olan o su akıyor. Daha sonrasında elimizle arkadaşlar şu şekilde bakın. Hortum bağlantı yerlerini elimizle kapatarak sağlı sollu çalkalıyoruz. Yani bu bilinen bir şey. Farklı bir uygulama yapmıyorum. İçerisindeki bu suların biriktirmiş olduğu zaten kalıntılar şu dibe çöküyor. O çökelme dediğimiz şeyler, bu çökelme dipte oluyor arkadaşlar. Onu hani çalkalayarak yumuşatmak ve daha sonrasında içini temizlemek vasıtasıyla radyatör peteğimizi temizliyoruz. Yine bu şekilde arkadaşlar.
Bakın. Kızarık olan su akıyor arkadaşlar. Yani bu şekilde hortumu tutarak radyatör peteğimiz temizlenmiyor. Yani kızarık olan su belki hani yüzeyindeki o kızarıklık olan su dışarıya akmış olabiliyor ama o çökelmeden kaynaklı olan paslı o kalıntı dipte hala çökelme halinde bulunuyor. Söküp çalkalamadıktan sonra değerli arkadaşlar o temizliği yapmış olmuyoruz. Onu da belirtmiş olayım ben size. Bakın su gayet temiz akıyor değil mi? Hiçbir problem yok. Elimizle yine kapatıyoruz bu sağlı sollu hortum bağlantı yerlerini. Sallayabildiğimiz kadar çalkalıyoruz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar tekrar bakıyoruz bakın. Su biraz kızarık aktı bu defa. Bir üçüncü defa yine. Ben 3 defa çalkalamayı öneriyorum arkadaşlar. Daha sonrası 4, 5, 6 artık o size kalmış. İçinize nasıl siniyorsa. Ya ben 3 değil 5 defa çalkalamak istiyorum. Temizlendiğinden emin olmak istiyorum diyorsanız 5 defa çalkalayıp o şekilde içerisinin kirini pasını boşaltabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada temizlik aşamasında kesinlikle ve kesinlikle değerli arkadaşlar radyatör temizliğinde çamaşır suyu, pas sökücü gibi maddeler katılmıyor arkadaşlar. Yani bu pas sökücüyü döküp içerisinde işte 5-10 dakika beklese yeterli. Daha sonra çalkalayıp ben döküyorum diyenler olabiliyor. Bu diğer paslı yerleri de yumuşataraktan o zaten deformeden, korozyondan muzdarip yerleri attırıyor. O orada bulunan çürü daha da büyütüyor ve patlatıyor. Bu sefer elinizdeki olan radyatör peteğinden de olabiliyorsunuz arkadaşlar. Hiç gerek yok. Bizim amacımız bu şekilde yüzeysel bir temizlik. Yani derin bir temizlik ben önermiyorum açıkçası. Çünkü derin temizlikten kastımız ne olacaktır? İçerisinde çamaşır suyu, pas sökücü ve buna benzer kimyasal maddelerle çözümlenmiş olan bir temizleme sistemidir. Onu da ben önermiyorum. Çünkü sizin radyatör peteğinizi delip atıyor. Daha sonrasında yani o an yaşamazsanız daha sonrasında inceldiği için o bölge, paslı olan bölge patlamış oluyor. Bakın üçüncü de gayet temiz bir şekilde aktı arkadaşlar.
Ben üçüncüde o temiz olan suyu gördükten sonra daha fazla bir temizlik yapmayı öngörmüyorum. Benimki de 3 defada kurtardık. Yüzeysel olarak şu şekilde, yani şuradaki tozu kiri çok da temizlemenin bir anlamı yok. Zaten bu dışarıda, araç dışarısında olduğu için işte ya şuralar toz olmuş, yağ olmuş falan. Çok detaylara inmeyin değerli arkadaşlar. Şu alüminyum petek aralarını şu şekilde. Bir de bu arada yeri gelmişken bakın bunlar çok yumuşaktır arkadaşlar. Elinizle, tırnağınızla şöyle yatırsanız yatar. Şunlar zaten takılma aşamasında. Bunlar yamulmuş arkadaşlar. Onu bıçak yardımıyla falan doğrultabiliriz belki ama yani elinizden geldiğince çok narin ve hassas davranmaya çalışın. Bu şekilde dışını da kapatırsak tozunu, pisini bu şekilde arkadaşlar. Çok şey yapmayın. Yani bir şeyler bir şeyler kullanmaya çalışmayın. Bu şekilde. Şu an radyatör peteğimizde herhangi bir patlak, kaçak bulunmadığı için detaylara inmiyorum. Kaba taslak ki yani yapmamız gereken zaten kaba taslak bir temizlik. Çok detaylı temizliği tekrar söylüyorum, önermiyorum. Bu detaylı temizlik daha sonrasında bize sorun olarak geri dönecektir arkadaşlar. Evet. Bu şekilde. Bu şekilde değerli arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz. Evet. Bu şekilde bir temizlik sonrası radyatör peteğimizin montaj aşamasına geçiyoruz. Değerli arkadaşlar, radyatör peteğimizin temizliğini yaptıktan sonra şimdi tekrardan en başa döndük. Montaj aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Montaj aşaması da söküm aşamasının tam tersiydi zaten. Ama onun öncesinde size göstermek istediğim bir şey var. Bakın. Bu radyatör peteğimizin altında bulunan iki tane, bakın bir, iki tane tırnak var arkadaşlar. Ayak var, tırnak var. Hangisi uygunsa sizin için. Onun da şöyle bir yakın çekim yapalım. Bakın dikkat ederseniz o iki tane sağ ve soldaki tırnaklar burada bulunan lastik contaların deliklerine geçiyor arkadaşlar. Bak birisi orada, bir tanesi ise şu sol tarafta. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu bir, şu sağ taraftaki conta, delikli conta, o tırnakların geçtiği nokta arkadaşlar. Şimdi Temizlenmiş radyatör peteğimizi dikkatli bir şekilde, yani bu alüminyum peteklere zarar vermeden düzgün bir şekilde montaj işlemine geçeceğiz arkadaşlar. İlk önce sol taraftaki tırnağı yerine oturtacağız arkadaşlar. Tamam. Daha sonra arkadaşlar yine hava su tahliye borusunu genleşme kabına giden onu takacağız. Onu taktık. Motora giden soğutulmuş hortum var. Onu takacağız arkadaşlar. Onu taktık. Daha sonra arkadaşlar şuradan ikinci kademe fan müşür soketi. Bakın aracımız klimalı olduğu için ikinci kademe fan müşürünü takacağız. Evet. Radyatör petek ikinci kademe fan müşürünün soketini taktık arkadaşlar. Daha sonra yine birinci kademe üstünde bulunan radyatör peteğimizin üstünde bulunan birinci kademe fan müşürünün soketini taktık. Daha sonra sağ taraftaki sağ kulağımızın montajını yapacağız. Sağ kulağımızın montajı tamam. Evet, sol tarafın üst kulağının da montajını gerçekleştirdik. Şimdi değerli arkadaşlar, sekonder pompa hortumunun bağlantı kolunu takacağız. Evet. Onu da hallettikten sonra değerli arkadaşlar, şimdi soğutma fanımızın montajını yapacağız. Radyatör peteğimizin montajını yaptıktan sonra şimdi değerli arkadaşlar Zaten bakın bu radyatör peteğimizin alt tarafında iki tane sağda ve solda çıkıntı var. Bu radyatör fanın alt ayaklarının geçeceği yerlerdir arkadaşlar onlar. Onları da takacağız. Daha sonrasında da üst taraftaki bulunan evet. Ve daha sonra evet. Daha sonra arkadaşlar yine hava filtremizin havalandırma kanal borusunun contasını takacağız. Tamam. En sonrasında ve nihayetinde termostat hortumu, ama onun öncesinde bir şey hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Termostat bağlantı yerinde bakın. Termostat bağlantı yerinde şu şekilde çevirmeli, vidalı kelepçe kullanılmış. Bu kelepçenin altına arkadaşlar mümkün mertebe bant dolayarak üzerine kelepçemizi takalım arkadaşlar. Aksi takdirde sizler çok fazla sıktığınızda bu kelepçenin dibinden kesecek. Bu kelepçe bu contayı kesecek. Conta boruyu kesecek. Oradan patlamaya ve su kaçırmaya sebep olacaktır arkadaşlar. Ben bunu daha öncesinde zaten altına bir bant sarmıştım arkadaşlar. Bant dolamıştım. Onun üzerine bu kelepçeyi sıkmıştım. Onu da belirtmek istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Yine kelepçe yardımıyla. Kelepçemizin burada çok fazla bir önemi var. Çok basit değil mi arkadaşlar? Bakın çocuk oyuncağı gibi. 8 numara lokmamızı da aldık. Evet.
Buradan şimdi arkadaşlar radyatör fanımızın soketini takacağız. Bu şekilde. Daha sonra yine sekonder pompamızdan gelen hava pompa hortumumuzun montajını yapacağız. Yine o da şu şekilde valfe geçiyor. Onu da şu şekilde sıktıktan sonra sekonder valfinden gelen hortumu bu şekilde pompa valfine bağlayaraktan açıp kapaması için takıyoruz. Değerli arkadaşlar, son kontrollerimizi sağladığımızda herhangi bir eksik montajın olmadığı kanısına varıyoruz. Elimize sağlık diyoruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bir radyatör petek söküm, montaj ve temizleme işleminin daha sonuna geldik. Bu ve buna benzer videolar için videomu beğenmeyi, bizleri takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.